Şimdi öyle herkesin olduğu bir yerde olursa olmaz. Hastaneye falan götürürler, yalanım ortaya çıkar, o olmaz. Ama böyle gözlerden uzak, kimsenin göremeyeceği bir yerde o bebek düşerse...
Gözlerden uzak derken... Şimal senin aklından neler geçiyor?
Bavulunu hazırla Aslı. Yarın Civan'a şirkete alma hediyesi vereceğim.
Yok canım. Bu şeyden dolayı ya ben yarın şirketi alacağım ya ondan. Ondan biraz gergindir o.
Hı.
Bu arada şirketi alıyorum ben yarın. Küçük bir kutlama yaparız ha beraber. Ne dersin?
Yaparız tabii. Her şey bunun içindi sonuçta değil mi?
Aynen. Babacığım günaydın. Buyurun. Yalaka.
Pekala. Teşekkür ederim Civan.
Bugün de pek bir şen şakraksın Civan. Maşallah niyeyse.
Efendim nasıl olmayayım? Babam bugün şirketi bana devrediyor da.
O nasıl şey Tahsin Bey? Büyük oğlan dururken küçüğe mi veriyorsunuz şirketi?
Vallahi biz yaşa bakmıyoruz Hilmiye Hanım. Ailece oturduk, hep beraber bir karara vardık. Değil mi Okan?
Evet öyle babacığım.
Hem ayrıca şirketi devrediyoruz dediysek, o lafın gelişi yani. İki kardeş el ele yürütecekler. Yani benimki daha çok emekli oluyorum <laughs> diyelim yani ne yapayım artık.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın güzel kızım.
Günaydın.
Ee, Civan, hayatım kahvaltıyı burada mı yapacağız?
Burada mı derken?
Aa, aa. Ee, sabah yola çıkarız, kahvaltıyı da yolda yaparız diye konuştuk ya.
Yol mu? Ne yolu?
Tahsin babacığım, şimdi burada sana Civan'ı şikayet ediyormuşum gibi olacak ama... Hem bana diyor ki bebek müjdesi için sana otel ayarladım. Balayımız da yarım kalmıştı, onu da tamamlarız. Ben de bir sürü valiz hazırlıyorum, beni heveslendiriyor, sonra da unutuyor.
Otel mi? Balayı?
Balayı mı?
Civan.
Efendim babacığım.
Oğlum sen Şimal'a tatil sözü verdin, unuttun mu yoksa?
<laughs> Olur mu hiç öyle şey babacığım? Unutur muyum ya? Unutmadım tabii ki. Ben onu hafta sonu diye konuşmuştum seninle. Hafta sonu.
Aa, daha yeni konuştuk ya, rezervasyon bilgilerini bana attın, sabah girişimiz.
Her yolda kafa.
Hı?
Ben sana diyeyim dün bunlar yalan söylediler. Bak kendini affettirmek için kızı otel ayarlamış.
Kocacığım, bizim de balayımız yarım kalmıştı.
Oğlum kızı ayakta diktin, kalksana. Haydi, haydi.
Doğru. Ee, hayatım o zaman şey... Gidip de şu organizasyonu iptal edeyim.
E, iptal mi?
Hı hı.
Ya bir dakika. Niye iptal ediyormuşsun?
<laughs> Niye etmeyeyim babacığım? Bugün şirketi devretmiyor musun bana?
Aa, hem otelde yer ayırttın hem de sonra hala şirket deyin.
Ne oluyor ya? Bu şirket böyle kaçıyor mu fırt fırt?
Doğru. Kaçmıyor, kaçmıyor.
O zaman şöyle yapalım hayatım. Ben e, valizleri yukarıda bıraktım. Hamileyim ya ben. Ben hamileyim ya. E, sen valizleri al, aşağı indir. Ben ağır diye kaldırmayayım şimdi.
Doğru, sen ağır kaldırma. Ben <laughs> valizleri alıp geliyorum.
İyi, tamam.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım, hadi.
Oh! Bu valiz ne ya? Kaç günlük gidiyoruz biz ya? Allah Allah! Uf, tam diyorum her şey yoluna giriyor. Pat bir şey çıkıyor. Olacak işte, bu sefer çok gafil avlandın oğlum. Bu sefer çok gafil avlandın. Ah. Tam da şirketi alacağım gün. Ne çeviriyor acaba bu kız? Ne planlıyor acaba? Ah ah! Sen yine ne işler çeviriyorsun böyle ha?
Ay ne işler çevireceğim hayatım. Birlikte tatile gideceğiz işte. Sen, ben, bebeğimiz ve tabii ki Aslı.
Selam enişteciğim.
Aslı? Bana bakın siz. Sizin kafanızdan ne geçiyor bakayım ha?
Ay ne geçebilir hayatım? Hep birlikte şehrin kalabalığından uzak güzel bir tatil yapmak.
Bana derhal söylüyorsunuz. Biz şu an nereye gidiyoruz?
Ay ne kadar meraklı bir adamsın sen hayatım. Niye bu kadar merak etti ki?
Arabayı ben kullanacağım. O yüzden olabilir mi?
Ha, haklı. Ee, o zaman şöyle yapalım. Sen kapıları aç, valizleri bagaja koy, biz de oturalım, olur mu? Hadi. Ha. Ee, rezervasyon bilgilerini de attım.
Sağ ol enişteciğim.
Allah Allah. Kaç günlük eşya bunlar ya? Nereye gidiyoruz biz ya? Ee, bu senin.
O zaman bavulları bırakıp dışarıda buluşuruz.
Tamam. E hadi bakalım.
Ay. Ne iyi ettik de geldik değil mi? Yarıda kalan balayımızı tamamlamak bugüne nasipmiş.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Başta biraz söylendim ama haklıymışsın. Ne iyi ettik geldik. O zaman yarım kalan balayımızı tamamlamaya ne dersin?
Ne diyorsun sen ya?
Bir şey demiyorum yani yarım kalan balayımızı tamamlayalım diyorum.
Ne yapıyorsun sen ya?
Gömleğimi çıkartıyorum.
Bana bak, bir düğme daha açarsan yemin ederim öldürürüm seni burada.
Anlamıyorum. O zaman biz buraya niye geldik ya? Niye geldik?
Sen nasıl pişkin bir adamsın? Ben sana söyleyeyim mi niye buraya geldik?
Çok merak ediyorum ya. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba biz buraya niye geldik?
Biz buraya senin batırdığın ortalığı temizlemek için geldik. Burada ailelerimizden uzakta bu bebeği düşüreceğim.
Nasıl?
Kapat şunu be. Kapat şunu. Burada gözlerden uzakta bu bebek düşecek. Ve üzgün bir şekilde evlerimize döneceğiz. Böylelikle ne olacak? Senin bütün o söylediğin yalanların ve şirket için çevirdiğin dalaverenin sonu gelmiş olacak. Sana o şirketi aldıracağımı mı zannettin?
Ama bir tanem niye böyle yapıyorsun? Hani biz anlaşmıştık.
Ya ben seninle niye anlaşayım ya? Ben seninle niye anlaşayım bana söyler misin? Bu bebek konusu kapanacak. Ondan sonra da ben çok üzüleceğim. Bu üzüntüye dayanamayacağım ve senden boşanacağım.
Bravo. Kusursuz bir plan. Bravo. Yani her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Helal olsun.
Yolun sonuna geldin Civan Saydam. Yolun sonuna geldin.
Vallahi bunu ben bile yapamazdım. İnanılmaz... Pardon. Aa, telefon çaldı. Efendim? Aa geldiniz mi? Tamam geliyoruz biz de. Hadi gözün aydın. Geldi seninkiler.
Kim gelmiş?
Aa aşağıda görürsün. Öyle hemen sürprizi söyleyemem. Sürpriz. Önden gitmek ister misin? Müthiş bir sürpriz seni bekliyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel gel gel. Sürpriz!
Oha!
Ya karıcığım sana sormadım ama sen de mutlu olursun diye düşündüm. Bebeğimizin gelişini ailelerimizle kutlamak istedim. Çok güzel oldu ya. Evdeki unutma numarası da oyunumun parçasıydı. Nasılım ama?
Civan çağırınca biz de toparlandık geldik kızım.
Çok iyi yaptık ya dönürüm. Şehrin curcunasından uzakta. Burada böyle bir güzel kafa dinleriz ya.
Bakın, babacığım bakın. Karıcığımın heyecandan dili tutuldu. Bak konuşamıyor. Kendinde misin aşkım, iyi misin? Çok heyecandan sizi görünce. Ya tam bir aile olduk, çok iyiyiz ya. Bebeğimin gelişini ailemle kutluyorum ya. Çok güzel.
Civan son dakika arayıp böyle bir şey var deyince atladık geldik biz de Şimal.
Çok güzel. Hadi durmayın. Herkes odalara. Sizin için harika bir hafta sonu planladım. Her şey çok güzel olacak. Hafta sonumuz muhteşem geçecek.
Ne bak kalk kalk.
Al o valizleri alayım ben kızım, sen geç öyle.